O kadar çok toprak alanı çünkü e, e, Başkanımız Erkan Aydın.
Evet, biliyorum onu.
Bilenler var değil mi? otuz Mart Dünya Sıfır Atık Günü.
Ben biliyorum.
Söyle bakalım. Burada size nasıl ayrı toplamanız gerek. Sonunda da küçük hediyelerimiz olacak. Dikkatlice dinleyin. Tamam. Bakın burası bizim müdürlüğümüz. Ayrı ayrı konteynerleri atıyorsunuz. Değişikliğine katkısı olsun. Küresel atıklarımızı ayrı toplamazsak sıfır atık sistemi.
Şu anda Osmangazi Belediye'mizin Ayça Azak Gündüz Bakım Evi ve Kreşi'ndeyiz. Çocuklarımıza sıfır atık eğitimi vereceğiz. Neden bugün buradayız? Çünkü bugün otuz Mart Dünya Sıfır Atık Günü. on dört Aralık iki bin yirmi ikide Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından otuz Mart Uluslararası Sıfır Atık Günü ilan edilmiştir ve o günden beri kutlanmaktadır. Biz de bunu küçük çocuklarımızla kutlamak istedik. Onlara sıfır atık bilincini kazandırarak öğrendikleri bilgileri aileleriyle paylaşmalarını, dolayısıyla da birer sıfır atık temsilcisi olmalarını amaçlıyoruz. Tabii ki çocuklar bizim geleceğimiz. Küçük yaşlarda bu bilince sahip olmaları demek, ileride birer duyarlı vatandaş olmaları demektir. Ee, bizim neden sıfır atığa hem çocuklarımızda hem yetişkinlerimizde bu kadar önem verdiğimizle ilgili bazı açıklamalar yapmak istiyorum. Sıfır atık konusu sadece atıkların geri dönüşümü, tehlikeli atıkların bertarafı değil, kapsamlı bir sistemdir. Biz atıklarımızı ayrı toplayarak, onları ayıklayarak aynı zamanda doğal kaynaklarımızı koruruz, enerji tasarrufu elde ederiz, sera gazı miktarımızı azaltmış oluruz, toprak kirliliğinin, su kirliliğinin önüne geçeriz ve atık depolama alanlarının ömrünü uzatırız. Keza biz zaten belediyemizde Osmangazi Belediyesi ve İklim Değişikliği Sıfır Atık Müdürlüğü olarak tüm atık gruplarında ayrı ayrı toplama yapıyoruz. Örneğin ambalaj atıklarını ayrı toplayarak, toplayarak ağaçlarımızın kesilmesini önlüyoruz. Bitkisel atık yağlarımızı ayrı toplayarak yerüstü sularının kirlenmesini önlüyoruz ki yaklaşık bir yıllık süreçte, geçtiğimiz bir yıllık süreçte topladığımız atık yağ miktarıyla tam beş adet Doğancı Barajı'nı dolduracak derecede büyük kapasitede atık su, e, atık suların oluşumunu engelledik. Yeraltı ve yerüstü sularını korumuş olduk. Aynı zamanda tehlikeli atık sınıfında olan elektronik atıklar, atık piller, bunların ayrı toplanması demek toprak kirliliğinin önüne geçilmesi demek. Atık giysilerin ve ömrünü tamamlamış lastiklerin ayrı toplanması demek, çöp deponu alanlarının ömrünün uzatılması demektir. Birkaç vurucu örnek vermek istiyorum sıfır atıkla ilgili. Bir yılda tüm dünyada toplanan katı belediye atıklarının eğer bir konteynere yerleştirirsek ve arka arkaya dizersek dünyanın etrafını yirmi beş kez dolaşacak kadar bir uzunluğa sahiptir. Bu büyük bir miktardır ve acil önlemler alınmazsa iki bin elli yılına kadar bu miktarın üç nokta sekiz milyar ton olması beklenmektedir. Tekstil sektöründen bir örnek vermem gerekirse tüm dünyada bir yılda tekstil sektöründe harcanan su miktarı e, toplamda seksen altı milyon adet olimpik yüzme havuzuna eşittir. Ve atık giysilerle e, devam etmek istiyorum. Eğer kullandığımız kıyafetlerin kullanım ömrünü iki katına çıkartırsak Atmosfere saldığımız sera gazı miktarını yüzde kırk dört oranında azaltırız. Yani verdiğim bu örneklerden de anlaşılacağı gibi sıfır atık sistemini, e, benimsemek, bunu hayatımıza geçirmek bize, çevreye, insanlığa büyük katkısı olan bir sistemdir. Bugün de inşallah burada, e, küçük arkadaşlarımıza bu bilgilerimizi aktararak onların bilinçlenmesini sağlayacağız.
Atıkların israf, yani ürünlerin israfını nereye atmanız lazım? Geri dönüşüme. Geri dönüşüme. Evet, geri dönüşüme almış olursanız on yedi tane ağacın kesilmesi istiyorsunuz, meyve suyu içiyorsunuz, onların metal kutuları ölür. Geri dönüşüme atarsanız bakın ne oluyormuş? Bir ton mesela plastik şişeler var değil mi?